Ben kayboldu sanmıştım meğer sen.
Sisli havalarda hem ön hem arka sis lambasını yakabiliriz arkadaşlar. Dörtlüleri değil. Bazı sürücüler dörtlü yakıyor. Dörtlü yakılmaz sisli havada. Genelde dörtlü yakılıyor ama dörtlü açılmaz. Onu unutmayalım. Şurada da görülüyor. Ön sis farı ve arka sis farı olarak geçiyor arkadaşlar. Bu tüm araçlarda mevcut. Sisli havalarda arkadaki aracın öndeki aracı görebilmesi için arka sis farı yakılır. Ön sis farı bazı araçlarda paket paket dolu boş olarak olmayabiliyor ama arka sis farı standart olduğunu biliyorum.